Yaşasın kadın dayanışması!
Daha iyi şartlarda çalışmak, daha güzel günlerde ve dayanışma içinde çalışmaktı amacımız. Ama maalesef işveren bizi kabul etmedi. Yetkiyi aldığımız gün maalesef benle birlikte 10 arkadaşımızı işten çıkardı. Bizim tek iki talebimiz var. Bir, sendikamızı kabul etsin. İki, attığı işçileri geri alması. Yani bir bayanın çalışması gereken bütün şartların oluşturması, bir işçinin çalışması gerektiği, iyi şartlarda çalışması gerektiği her türlü şeyi sağlamasını istiyoruz. Yani baskı istemiyoruz, mesela zorla mesailere kalmak istemiyoruz, yemekhanemizin fabrikamızın içinde olmasını istiyoruz. Ücretlerimizin daha iyi şartlara getirilmesini istiyoruz. Bizi dinlenilmesini istiyoruz en başta. Baskı vardı, mobbing vardı. Ücretlerimiz de asgari ücretin bir tık üstüydü. Tabii ki yetmiyordu bu. Çünkü hepimiz zor şartlarda, maalesef günümüzün şartlarından dolayı zor şartlarda geçiniyorduk. Ama işveren bizi karşısına kaideye alıp konuşmadı. Bize söylediği böyle bir şey yaptığımızda ben belediye değilim, yardım kurumu değilim, devlet size ne verirse onu veririm diyordu. 7-5 çalışıyorduk ama 7'ye kadar ve genelde de 7'ye kadar biz mesai oluyordu. 9'a kadar da oluyordu ve %100 kalmak zorundaydın. Yani hiçbir bahane kabul edilmiyordu. Ben örneğin mesaili çalışmak istemiyorum. Çünkü benim okula giden bir oğlum var. Ona yardım etmek zorundayım. Lise çağında ben onun başında olmazsam benim çocuğum başka yerlere kayma olabilir diye dersleri hakkı konusunda yardım etmek zorundayım ama bunu kabul etmiyordu. Kendi elemanları vardı, belli bir elemanları vardı. O elemanları dışında hiç kimseyi dinlemiyordu. Onlara hiçbir şey yaptırmıyordu ama biz köle gibi çalıştırılıyorduk. Ben kalite kontrolde bir yıl çalıştım orada. Kalite kontrolden hariç her şeyi yapıyordum. Her işi yapıyordum. Köşede dikiyordum, ütüye de yardım ediyordum, katlamada yapıyordum. Yeri geliyordu köşe dikiyordum makinede. Yani bir işçiysen orada her işi yapabilirsin. Görevin senin kalite ise kalitede kalmıyordun. Diğer tüm bölümlere gidiyordu. Ama ekstra bir ücret vermiyordu bunun karşılığında. 15'er dakika çay molamız vardı sabah ve akşam. Öğlen yarım saatti bizim iş yerinin, Tikus Blinders Perde'nin iş yerindeki yemekhanesi yoktu. Desbaşı ve organize serbest bölgenin kendisinin bir yemekhanesi var. Hepimiz oraya gidiyorduk ve orada sıra bekliyorduk. Yarım saatimiz 15 dakika sırayı beklemekle 10 dakikada yemek ye, kalk ve iş yerine git.
Mola kullanmıyorduk biz hiç. Ve 9 saat biz ayaktaydık ve bu bazen 9'a kaldığımız zaman dahi 14 saat, 15 saat ayakta çalışıyorduk. Kazanana kadar buradayız. İşveren bizi tanıyana kadar buradayız. İçerideki arkadaşlar da bize sağ olsunlar destek oluyorlar. Olmaya devam edeceklerine inanıyorum. Sağdan verici arkadaşlar geliyor, sizin gibi emekçi arkadaşlar geliyor. Yalnız kalmıyoruz. Allah güç verdiği sürece direnmeye devam edeceğiz. Haklarımızı alacağız inşallah.
Feministler olarak kadınların ücretli çalışma yaşamı da bizim dert ettiğimiz konulardan biri. Çalışma alanlarında kadınların yaşadığı tüm eşitsizlikler bizim başlıca konumuz ve çözmemiz gereken sorunlar. Politika üretmemiz, yasal güvenceye kavuşturmamız ve kadınlara anlatmamız, kadınların da arkasına sahiplenerek yeni talepler, yeni haklar oluşturabileceği bir alan aslında. Bir ücretli çalışma alanı aslında evdeki bakım emeği ücretsiz olarak tanımladığımız bir çalışma alanı ama ücretli iş çalışma yaşamı içerisinde olan kadınların yaşadığı, çalışma alanlarında yaşadığı ücret eşitsizlikleri, baskı, mobbing, kadın işçi sağlığı ve güvenliği ve aklınıza gelen bilimum sorunlar henüz çok fazla tartışma konusu değil. Bunu kadın direnişlerinde ziyaret ettiğimizde, kadınlarla sohbet ettiğimizde anlattıklarıyla daha fazla bu zorunluluğu görmüş oluyoruz. Az önce de içeride yaptığımız sohbette kadın işçi sağlığı ve ücret eşitsizliği, özellikle aynı işi yapan erkeklerle ve aynı tezgahta çalışan erkek işçilerle bile aralarında 5-6 bin lira farkların olduğunu görmek bizi şaşırtmadı. Sermayenin ucuz iş gücü olarak gördüğü, kadınları ucuz iş gücü olarak gördüğü gerçeğini biliyoruz. Bunu kabul etmişiz zaten ve biliyoruz. Kabul etmişiz, çıkarabilirsin bu arada. Biliyoruz ama buna dair somut politika üretmek için bunun ziyaretleri ve dayanışmayı daha fazla örgütlemek lazım. Bu kadınların içerisinde yer aldığı direnişler ve doğrudan kadın direnişi olan grev alanlarını, direniş alanlarını ziyaret ettiğimizde yaptığımız sohbetlerde kadınlarda da bir dönüşüm ve ilgiyle bir takip edişin olduğunu, soruların sorulduğunu görüyoruz. Yani uzun yıllar baskılanmış, sesi kısılmaya çalışmış, tüm hakları kendisine verilen ve sınırlıymış gibi bir algı yaratılmış kadınlarla bunu konuştuğumuzda bunu görebiliyorlar ve aslında biz olmadan da görebildikleri ama bunu buluşturabilecek o imkanlara sahip olmadıklarını çok net görmüş oluyoruz. Biz bu imkanı sağlamaya çalışıyoruz. Bunu sesli bir öfkeye, itiraza ya da mücadeleye dönüştürmek için bu buluşmaların daha fazla olması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bugün de gördüğümüz gibi bu sohbetlerin kendisi de çok keyifli geçtiği gibi o gözlerdeki <laughs> ışıltılar, yani o sohbet içerisindeki sorulan sorulardan bile anlıyorsunuz. Yani o bir alan açılıyor. O yüzden daha fazla buluşmaya ihtiyacımız var. O yüzden o alanı daha da genişletmeye ihtiyacımız var. Bu dayanışmanın kendisi sadece kadın işçilere yönelik bir dayanışma değil, karşılıklı bir dayanışma ve bizi de çok mutlu eden kadınların bizlerin ulaşamadığı yerde de kendi içerisindeki dönüşümünü gösteren yerler olması itibariyle İyi şeyler yaptığımızı da hissettiriyor, gösteriyor. Ama tabii tek başına bununla kalmamak gerekiyor. Bu kazanımları, bu mücadeleyi ve dayanışma bir kazanıma dönüştürmek, kadınlar açısından yeni yeni kazanımlara dönüştürmek, hem sendikal alanda hem de sermaye karşısında daha güçlü durabilecekleri ve kendili yönetimlerini.
Şimdi öncelikle mesela insanın insan olması diğer insanla anlamlı. Birlikte var olabiliriz. Aynı vardan var olduğuna inanan bir felsefenin, inancın sürdürücüleri olarak barışı bozan en temel şey nefstir deriz biz ve birbirinin hakkına girmektir. Bir yerde bir hak ihlali, bir gaspı varsa biz onu zulüm olarak görürüz, yapan da zalim olarak görürüz. Bugün savaşların ve bütün o insanların doğayı birbirlerine kıymalarının temelinde bu nefs yatar. Dolayısıyla Aleviler de rıza ve ikrarla birbirlerinin haklarına, hukuklarına saygılı bir sosyal yaşam öngörürler. Dolayısıyla zaten felsefesi ve inancı barışı esas alır. Biz bütün renkleriyle, bütün inançlarıyla, bütün halkların temelde insan olduğunu ve birlikte var olabileceklerini, bunun için barış içerisinde, huzur içerisinde yaşamalarının insana yakışır bir yaşam biçimi olduğunu savunuruz ve tarihten bu yana bunun savunucusu olmuş, bunun için bedel ödemişiz. Dolayısıyla HDK'nin bugün yaptığı barış için 1 milyon imza, ülkemizde ve Orta Doğu'da çok ciddi bir problem olan ve birçok probleme kaynaklık eden Kürt sorununun müzakere yoluyla tarafları arasında görüşerek çözülmesi taraftarıyız. Çözülmesinin mümkün olduğunu düşünüyoruz. Bu açıdan üstümüze düşen ne varsa emek gayret anlamında yapmak diye bir hedefimiz var. 1 milyon imza şeyi de toplumun bu konuda barışı gündemine alması, barışın toplumsallaşması ve arkasında durması için başlatılan bir kampanya. Çünkü iktidarlar eğer toplum, sivil toplum, halk istemezse toplumun üzerine zaten kendi çıkarları uğruna baskı ve zulüm uygularlar. Onları sınırlayan halkın örgütlülüğüdür. Halkın, toplumun, barışın, akılla, erdemle yönetmenin olması için bir araya gelmesi ve iktidarların denetlemesiyle mümkün. Ne yazık ki bu konudaki Şeyimizi diyelim, marifetimizi biraz yitirdik. Tekrar bu marifete kavuşmak zorundayız. Yani toplum liyakata göre yöneticilerini seçmek, onları denetlemek, verdiği vergileri vatandaşlık görevi olarak nereye harcandığını konuşmak ve doğru yere insana, topluma harcanması yönünde iktidarlara baskı yapmak zorundadır. Dolayısıyla bu kampanyanın amacı da bu. Aleviler aslında bu işin tam da göbeğinde, istese de istemese de böyle. Çünkü ötekileştirilen en temel inanç gruplarının başında Aleviler geliyor. İktidarların sürekli zulüm yaptığı, baskı yaptığı, katliamlardan geçirdiği bir topluluk olarak hakkın, adaletin ne kadar değerli olduğu, barışın ne kadar değerli olduğu konusunda Aleviler bu konuda belki de en fazla deneyime sahip topluluklardan biri. Dolayısıyla Aleviler bu konuda hem kendi felsefesi ve inançları gereği 72 milleti bir sayan, rızayı ve ikrarı temel alan bir yaşamı kendisine düstur edinen Aleviler emek ve gayret anlamında da bu işin merkezinde olmalı. Barış konusunda da taraf olmalı. Çünkü Kürt meselesi çözülmedikçe bu toplumun sorunları, sıkıntıları giderek katlanıyor, yoksulluk, zulüm devam ediyor. Dolayısıyla bunların çözülmesini istiyorsak bu Kürt sorununun insanca müzakere yoluyla çözülmesi açısından Aleviler de üzerine düşeni yapmak zorunda. Halklar ve İnançlar Meclisi olarak bu konuda halklar barışı konuşuyor diye toplantılar yapıyoruz. Toplumun da katıldığı, bu barışın toplum tarafından konuşulduğu, toplumun sahip çıktığı, yani barışın kısaca toplumsallaştığı, toplumun bu barışın en temel unsuru olduğu bir pozisyona gelmesi için bir rol oynamaya çalışıyoruz. Bu toplantılarımız, bu gayretlerimiz giderek de sürecek. Tabii burada Alevi kurumlarına da çok ciddi problem düşüyor, bir yük düşüyor, sorumluluk düşüyor. Alevi kurumları bu konuda birlik olmayı esas alan felsefenin ve inancın çocukları olarak bir araya gelmeli, bu konuları konuşmalı, ortak bir iradeyle toplumun önüne sözünü, kelamını kurabilmeli. Eğer bunu birlik halinde güçlü bir iradeyle yaparsa, çünkü Alevi toplumunun gözü kurumlarında, artık kurumları var. Eskiden kurumlar yokken, örneğin Star'da bir şey olurken bireysel tepki gösteriyordu ama şu anda kurumları var. Dolayısıyla kurumlar yapmadığı zaman o beklenti boşa çıkıyor. Bireysel bir tepki de bir araya gelip toplanmıyor. O açıdan kurumların vebali çok yüksektir, sorumluluğu çok yüksektir. Bir diyelim Alevi canı olarak, bir Alevi ocakzadesi olarak Alevi kurumlarının bütün sıkıntıları bir tarafa bırakıp bu barışın örülmesi için çok daha aktif bir rol oynamaları için bir araya gelmesi, tartışması ve ortak bir fikir oluşturması, vizyon oluşturması elzemdir.
Yine bu anlamda cezasızlık politikalarıyla birlikte kadınlar artık gidip başvuruda bulunmak istemiyorlar. En basitinden adli yardım birimlerinde yapılan özellikle kadınların boşanma dosyaları yönünden ya da boşanmanın ferilerine ilişkin dosyalarda bakıyoruz ki adli yardım taleplerimiz reddediliyor. İşte gerekli evrakların olmaması, işte kadının üzerine herhangi bir mal varlığının olduğu gerekçesiyle. Ama zaten kadın oradaki şiddet döngüsünden, şiddet sarmalından kurtulmak için bu başvuruyu yapıyor ve ekonomik anlamda da güçlü değil. Maalesef derinleşen yoksullukla birlikte kadın ekonomik anlamda gücü olmadığı zaman maalesef ki yine geri döndüğü yer failin yanı. Bu anlamda cezasızlıkla birlikte faillerin daha fazla cesaretlenmesiyle birlikte yasaların tam anlamıyla uygulanmaması, etkin bir şekilde uygulanmaması nedeniyle maalesef ki kadınlar yine şiddete maruz kalmakta. Savunduğumuz şey aileyi değil aslında kadını güçlendirmek. Yani burada biz aileye karşı olan bireyler değiliz ya da aileye karşı olan bir toplum değiliz. Ama bizim aileden anladığımız ya da aile dediğimiz zaman aklımıza gelen toplumun kişilere ve cinsiyetlere yüklemiş olduğu rollerden bağımsız olarak yine toplumsal cinsiyet eşitliği temelinde olan aileler noktasında zaten kadının eşit haklara sahip olduğu, kadının var olduğu aileden bahsediyoruz. Ama biz baktığımız zaman hem iktidar olsun hem de kadın kazanımlarına karşı olan kim varsa aileyi öne sürerek aslında kadını eve hapsetmek, kadını işte sadece bakım yükümlüsü, kadın işte çocuk doğursun, işte çocuk doğurduğun zaman işte 3 çocuk olursa, 4 çocuk olursa bunu cazip hale getirmek, aslında bunların hepsi kadını evin içine hapsetmek. Yani bu kadının tercihi. Kadın eğer çocuk doğurmak istiyorsa bu çocuğu doğurabilir. Eğer doğurmak istemiyorsa doğurmaz. Yani bir baskıyla ya da yönlendirmeyle bunun yapılmaya çalışılması kadını tamamen ikinci plana atmakla alakalı bir durum. Yine kadına sadece atfedilen işte annelik ya da işte annelik ya da işte aile üzerinden kadının varoluşunu, varlığını tartışmayı biz doğru bulmuyoruz. Yani kadın bir birey olarak zaten var ve aile içerisinde de kadının yine aynı şekilde eşit haklara sahip olması gerekiyor. Yine işte kadının bakım yükümlüsü olması, kadının ev içinde zaten kaldığı zaman görünmeyen bir emeğinden bahsediyoruz. Yani bu görünmeyen emekle birlikte işte çocuk doğurması daha fazla, toplumsal ve kamusal alandan uzaklaşması, bunların hepsi birlikte değerlendirdiğimiz zaman aslında derinleşen yoksulluğun bir parçası kadının çalışmayıp eve de hapsedilmesi. Yani kadın çalışmak istiyor, kadın toplumsal alanda, kamusal alanda var olmak istiyor. Ama biz kadını sadece ailenin içerisinde belli başlı kalıplara soktuğumuz zaman kadın orada hapsoluyor. Yine işte aile akademilerinin kurulması, evlilik, işte boşanmaya ilişki verilen fetvalar vesairesinde bunların hepsi kadın kazanımlarının aslında Önüne geçen, bunları daha da geriye götüren düzenlemeler. Bu anlamda aile yılı derken yani kadını hapseden, kadının sadece ev içerisinde, dört duvar içerisinde olması planlanmamalı, amaçlanmamalı. Kadının eşit haklara sahip olup özgürce hareket edebileceği bir yaşamda hayatına devam etmesi gerekmektedir. Bu nedenle de biz kadına yapılan her türlü müdahalenin özellikle hükümetlerin birer politikasının olduğunu düşünüyoruz. Kadını daha geri plana atan ve kadın örgütlenmesinin, işte kadının varoluşunun önüne geçen süreçlerin oluşması bu anlamda kadın kazanımlarından, haklarımızdan, hayatlarımızdan hiçbir şekilde.